Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle büyük beden yelek yapımını paylaşmak istiyorum. Benim siparişim olan bir yelekti. Büyük beden olarak hazırladım. Oldukça büyük, 46 beden üstüne 52 bedene kadar uygun olacaktır. Benim verdiğim ölçülerde siz de hazırlamak isterseniz. Yeleğimizin uzunluğu kalça ortası hizası gibi, çünkü hani çok uzun olması istenmedi. Daha kısa ve üstü oturulması tercih edildi. Ben de o şekilde ölçülere göre hazırladım. Motiflerim 64 adet motifti. <clears throat> 32 artı 32 olarak hazırladım. 32 öne 32 arkaya. Gördüğünüz gibi gene karşılıklı simetrik olarak yerleştirdim motifleri. Çünkü her birinden ikişer adet hazırladım. Karşılıklı olarak da ekledim. Motifleri bir tık büyütmek için 3. sırada bir detayım var. Onu motif yapımı aşamasında sizlere anlatacağım. Yeleğimin etrafını iki sıra pat ördüm. Biraz daha genişlemesi açısından. Kol olarak bir detayı var. Daha böyle şık, hoş görünmesi için. Daha nasıl anlatayım? Orada ufak bir hoşluk katıyorum tam koltuk altının olduğu tarafa. Siz de zaten yaparken anlayacaksınız. Anlatacağım size. Sık iğneni geçtim. Tam koltuk altına köşelere örerek böyle bir şıklık kattım yeleğime. Şimdi yeleğimizi yapmaya başlayalım. O zaman ilk olarak motif yapımını anlatayım. Aslında bildiğiniz bir motif ama ufak bir farklılık, detay var. Bir de ilk kez bu videoda izleyen arkadaşlarım için de motifi anlatmış olayım. Motif yapımına geçelim. Öyleyse motifleri yapmaya başlayabiliriz. Diğer videolarımı takip edenler hangi motifi yaptığımı aslında biliyorlar. İlk videomda gösterdiğim motifi yapacağız. Yalnız burada bir fark var. Büyük beden yelek çalışacağımız için ufak bir değişiklik yapacağım. 3. sırada bu tiyolar videosunda bahsettiğim bir dolayıp 3 kere de çıkmayı, hani bir tık da olsa motifi büyütmeye çalışacağım. Bahsettiğim gibi önceden de. Öyleyse ilk kez izleyenler için motifleri bir baştan yapalım. Nasıl yapacağımızı görelim. Bu hazırlayacağım motiften 64 adet yapacağız. Öncelikle bildiğiniz gibi motiflerime her zaman sihirli halkayla başlıyorum. Bir kere de kitleyip 3 kere de üstüne çıkıyorum. İpimi dolayıp sihirli halkamın içine 8'li grubun ilkini yapıyorum. Arada 2 zincirim var. İpimi doladım. Çıktım. Bakın tığımda 2 adet ilmeğim var. Doladım. Artık 3 adet ilmeğimi bir kere de birlikte çekiyorum. Bu şekilde sihirli halkamın içini tamamlayacağım. Bir kez daha göstereyim. Bu arada tabii ortadaki yuvarlağı halkayı ara ara çekerek küçültüyorum sihirli halkamın ortasını. İki zincirimi çektim. Halkanın ortasına battım. Bir kere çıktım. 2 ilmeğimi zincirde tutuyorum. Bakın 2 ilmeğimi zincirde tutuyorum. Bir kere doladım. Bir kere daha çıktım. Artık ilmeğimde 3 zincir var. Üçünü birlikte çektim. Arada 2 zincirim var. Bu şekilde 16 trabzan olacak. 8'li gruplar halinde. Sihirli halkayı tamamladığımızda görüşelim. Son ikilimi yapıyorum. Üçünü birden çektim. 2 zincirim var. Bademin tepesine batıyorum ve sihirli halkamı oluşturdum. Yeleğim için sihirli halkamı oluşturdum. Bakın motif arkalarına nasıl gizlediğimi hani soruyorsunuz bana. Bunun için videoda istemişsiniz. Aslında her motifi yaparken bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela şimdi bunu buraya yatıracağım. Ve bunun üstüne örerek ilk fazla ipimi gizlemiş olacağım. İkinci sırayı nasıl yaptığımızı göstereceğim şimdi de. Her boşluğun içine ikişerli gruplar halinde 2 adet ikili bademler hazırlayacağım. İkişerli grup, 2 adet badem. Aralarda 2 zincirim olacak. Şimdi battım. İpimi elime dolayayım. Battım. İpimi yatırdım. İpimin üstüne yeni rengimi kitleyeceğim. Kitledim. 1, 2, 3 zincirim var. Doladım. İlk grubumu yapıyorum.
Arada 2 zincirim var. Arada 2 zincirim var. Şimdi tekrar 1, tığımda 2 ilmeğim. Üçünü birden çektim. 3 ilmek oldu sonunda. Bakın şimdi tekrar gösteriyorum. Bu arada arkadan ipimi yürütüyorum. Sarı ipimi, yeni ipimi yürütüyorum. Üstüne örüyorum. Bakın bu şekilde üstüne örüyorum. 2 ilmeğim var. Doladım. Çıktım. Arada 2 zincirim var. 2 ilmeğim, bir doladım, çektim. Şu an 3 ilmeğim, tamamladım, çektim ve tamamladım. Bu şekilde her boşluğu ikişerli bademlerle dolduracağım. Doldururken bu arkadaki ipimi buradan yürüteceğim. Bunu tamamladığım yerden bunu gizlemeye başlayacağım. İçine alarak öreceğim. O zaman bu sıranın sonunda görüşelim. Son boşluğa ikinci grubumu yapıyorum. 3 zincirimi birden çektim. Başladığım bademin üstüne batıp kilitliyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 adet bademli ikinci sıramı da tamamlamış oluyorum böylelikle. Bakın. Bu şekilde bakın arkası da tertemiz görüyorsunuz. Bütün ipleri gizleyerek ördüm. Şimdi buna da aynı şekilde yatıracağım böyle. Bunun üstüne böyle örmeye devam edeceğim yeni rengimi. Yeni rengimi alıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? <clears throat> Üçüncü sırada her boşluğa üçerli bademler yapacağız. Yalnız buradaki bademlerimiz söylediğim gibi hırkamın bedenini büyütmek istediğimden dolayı buradaki bademlerimiz bir dola 3 çık şeklinde hazırlanacak. Hani ikili değil de bir dolayıp 3 kere de çıkacağız. Bakın yapıyorum şimdi. Aldım motifimi, yatırdım ipimi. İlk üçlü grubun bademini hazırlayacağım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Bir kere doladım. Bakın.
Bunu tek olarak yaptım. Sonra bir de böyle yaptım. İki kere çıktım. İlmeğimi bekletiyorum. Bakın tekrar doladım. Battım. Bir kere yaptım. İkinciyi çektim. Üçünü birden çekiyorum. 1, 2, 3. Arada 3 zincirim var. Bakın batıyorum. Bu arada arkadan ipimi yürütüyorum. Üstüne örüyorum. Battım. 1, 2, 2 ilmeğimi tığımda tutuyorum. Doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi tığımda tutuyorum. Battım. 1, 2, üçünü birden, dördünü birden çekiyorum. Arada 3 zincirim var. Yani böylelikle bademlerimi biraz daha uzattım. Ve motifimin de ebatını böylelikle bir miktar büyütmüş olacağım. O zaman bu sıranın sonunda da görüşüyoruz. Son üçlü hazırlıyorum son boşluğuma. İlmek, trabzanlarımı 1, 2 kere de çıkıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Uzun uzun yaptığım bademlerimi. Arada 3 zincirim var. Ve başladığım bademin tepesine batıp kilitliyorum. Evet, motifimi bitirmiş oldum. Bunun gibi benim istediğim ölçülerde badem hazırlayacağım. Benim istediğim yapacağım ölçülerde hırka yapacaksanız eğer 64 adet böyle motife ihtiyacımız olacak. Ben motiflerimi ikişer adet çalışacağım. Aynısından, aynı tip motiften 2 adet yapacağım. Çünkü gene yeleğimde de simetrik çalışmak istiyorum. Motifleri yeleğimde arkayı karışık, önleri karşılıklı yerleştirmek istiyorum. Bunun için de her bir motiften 2 tane hazırlayacağım. Şimdi sizden istediğim hazırladığınız motiflerle arka yüzü, yani yeleğin arkasının bir miktarını, bir parçasını birleştirmeniz olacak. İşimizi daha kolay ilerletebilmek için 6 çarpı 4, yani 24 tane motiften arkaya karışık ekliyorum demiştim. Arkayı hazırlıyoruz. 6 çarpı 4, 6'ya 4 6 genişliğinde, 4 uzunluğunda bir parça hazırlamanızı istiyorum ki diğer aşamalara geçebilelim. O zaman hazırladıktan sonra görüşmek üzere diyorum.